Sen anlat Sedat, ben dinleyeyim.
Ben anlatmayacağım. Sen dinleyeceksin.
Ben nerede geldim ki ben anladım maymun?
Şimdi Gülnaz abla birazdan canlı yayın yapacağız.
Yapmıyorum şimdi.
Yapacağım. Yapı mı? Önce bir önce biz seninle biraz aramızda konuşak da.
Yapma baba. Ne konuşalım?
Hele bir.
Ne bileyim baba.
Şimdi nasıl geçti şey?
Hadi. Ne?
Tatilin?
Ne tatil lan?
Nasıl geçti?
Manyak mısın sen? Döbüründen mi çıkardın tatil lafını? Ben tatile mi gittim oraya?
Tatile gitmedin mi?
Yok.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi yok lan öyle. Bir ev görmeye gittim, geri geldim.
Tek ev görmeye mi gittin?
He. Bir, bir haftam ne kaldı?
Tek ev. Şimdi ben şu olsun da, olsun da.
Sen
Evet.
Seven dostlarımız çok bizi paylaşan çok.
Ver, ver, ver. Oy, oy, oy.
Paylaşsınlar hepsi.
Nerede paylaşsınlar? Evet, bizi seven dostlarımız ee, çok, bizi paylaşan çok olur diyor. Evet, doğru söylüyor. Allah'ını seven. Beni seven yok değil mi? <clears throat> Allah'ını seven. <laughs> Ya Gülnaz ablam bir tane. Az sonra size Gülnaz ablamın şuraya koy ablam. Şuraya koy. Evet. Kayfemiz de geldi. Atana rahmet Gülnaz ablam. Ver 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 ver. Fincana bak hele. Fincana bak hele. Ver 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 ver. Eee, bu da o niye para? Bu niye böyle? He? Zehir mi koydun kız? Abi. <laughs> Şimdi ben şimdi başlayacağım da başlamak istemiyorum. Senin yaptıklarını.
Bir tane gördüm Mersin'de. Ay, Gülnaz abla derikte arabanın içinde bana bay bay yaptı. Ben de tanımadım lan. Dedim bu dedim kimmiş dedim.
Ya şimdi değerli önce hoş geldiniz. Hepinizi gerçekten biz de çok özledik.
Şuna
Gülnaz bilir. Eyvallah. Şimdi Gülnaz abla tatile gitti görüyorsunuz. Tatilden geldi.
ben tatil ders geldim.
Neydi ya? Ne?
Arayı şeyi
<laughs>
Ben tatil kim ben kim ben?
Hiç kusura bakma. Yalan söyleme.
Vallahi gittim.
Ee, denize gittin mi gitmedin mi? <laughs> Gitti mi diyor? Gittin yani. Ne yaptın? Ee, <laughs> Şimdi geçen geçen gün geçen gün beni sen Mersin'deyken bir tane abi aradı. Sen dinine Allah'ın oraya gidip tavuk aldın mı almadın mı? Aldın mı almadın mı? Bir yerde. Hiç almadım. <laughs> Hemen hemen beni aradı. Abi dedi Gülnaz abla geldi tavuk aldı. Şimdi ben bilmiyorum. Mersin'e mi gitti tavuğu buldu?
Yalnız. Yine onu göbürüne yeter.
Mersin'de, Mersin'de, burada değil, Mersin'de diyorum ben sana ya. Allah. He, Mersin'de aradılar beni. Vallahi Mersin'de aradılar ya. Lan az önce diyordun ya ben ayağımı suya koydum, çimdim, plaja gittim. Plaja gittim diyordun ya.
Biraz
<laughs> Plaj, plaj, plaj değil, değil. Plaj.
Biraz güveç
<laughs> Sen az önce demedin mi? Ben gittim plaja da e, ayağımı şertofa uzandım, ayağımı koydum. Eee. <laughs>
Bir koyun keser. Saçlara manyak.
Ver, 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 ver.
Geldi küçük lafı büyük.
<laughs> Ya şu an konuş konuş ben şu kahvemi yudumlayayım. Of.
Vay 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 vay.
<laughs> Ulan bir kahve verdin ya. Ondan sonra hep laf edersin artık.
Onu da söyleyeyim, geziyorum işte şeylerde.
Nerede?
Gülnaz'ın evine gidiyorum diyorum. Bir bardak çay içmiyorum diyorum. Bir bardak çay içmiyorum. Benim neyim var oğlum? Benim kocam mı var? Getir şeyi.
Utan, utanma belası mı yaptırıyorsun?
Utanma belası dedim. Git git.
<laughs> Sizin bu kadar da olmazdı. Yani olmasa yaptırmayın.
Yani güzel bak.
Yani hep kahveyi verdim. Akide de söyledim ne işe yaradı? Ya sana göre ne var Gülnaz, sana göre ne var? Ehehe, ha. <laughs> Nurettin abi aşkım yazmışsın. Abi kusura bakma burada burada o öyle bir kişi yok ya plajda plajda başına taşla su taşla su döküyormuş Gülnaz diyor. <laughs>
Ben bir ayağımı denize soktum.
Ama diyor ki
Zaten bende deniz korkusu var. Ben giremiyorum.
tamam da diyor tasla kafasından aşağı kafası yukarıdan aşağı.
Biz o bildiği babasının bana değil ama mayo insanlarda değil.
<laughs>
Biz iki aha böyle böyle geldik böyle gidelim.
Ya ben ee, biraz biraz okuyalım mı?
Reşat çıktı mı ben ama Reşat
Evet değerli izleyenler, canlı bağlantıya katılmak isteyen dostlarımız olabilirse.
yok, çok da seven dostlarımız Allah razı olsun. İstanbul'da verdi, her yerde.
Nereye?
Yavaş yavaş artık.
<laughs> Soğuyunca kahvenin bir tadı kalmıyor. Vallahi kalmıyor. Evet.
Kendi ellerimle yaptım daha hani.
Yalan söyleme söyleme. Şimdi biz otururken getirmediler mi? Sen benim, sen benim yanımda oturuyordun. Nasıl gittin yaptın? He? <laughs> Ya yalancı yüzü kara. <laughs>
Yarın
Ay. Evet. Ses mi gelmiyor diyorlar. Evet, ses net değil. Evet şimdi selam. Ee, şimdi İsmail e, Dinç selam cıvıra demiş. Biraz e, mesaj okuyalım değil mi? Okuyalım, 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 okuyalım.
Allah razı olsun.
Pınar Kaya boş ver onu demiş. O tipsiz denize girsen olur demiş. Ses tonun sorun var diyor. Ablam şu şeyi kapatmadım. Kapıyı. Şu kapıyı kapatmadım. Ses tonunda sorun rüzgardan dolayı vardı. Gülnaz ablam flaşa, flaşa gitti. Elinde de tas vardı. Ben gördüm. Ta <laughs> Ben gördüm. Tasın içinde <laughs>
Tabii
Niye?
Vallahi yine baba.
Niye?
Ben kim gördü denizin içinde kim ne yaptı ben anlamadım.
Ya anam bacım.
Oraya bir yere çay içmeye gittik. Başını eşesinle.
Benim, benim babam. Şimdi sen
Benim kardeşim beni dinle de sen.
he he
Bir çay içtik, geri kalktık, geri geldik. Ama hepsi budur.
tek hepsi o.
He.
Anam şimdi bana diyorlar ki fotoğraf attılar, ben şimdi bak canlı yayında paylaşmak istemiyorum.
He.
Senin yalanını ortaya çıkartırım. Yalancı yüzü kara. <laughs>
Kim atmış onu?
Şimdi sen şen, şenzofun üstünde oturmuşsun.
Ne şerefine?
<laughs>
Ben onun üstüne öyle oturmadım.
Nereye oturdun? Neyin üstüne oturdun?
Bir
<laughs>
ayağımı uzattım yeri tuttu.
Ayağını uzattın.
Ben de korkar korkar.
El, elinde de tas. Su tası.
Dedim biraz demirle de orada çektim getirdim.
<laughs> Değil, değil. Kafana kafana.
Niye?
<laughs>
Ben kafama niye ben kiralarım da. Aynen. Öyle kim diyorsa onun böbreğinden yıkadığını bile.
Giremez misin?
Ben kirala vermem ama kirala senden iyi kiralı olur mu?
Ya, Sedat ses kötü diyorlar.
He?
Abi ses, e, vallahi ses normal düzelmesi lazım yani. Bizlik bir şey yok. Nasıl kötü oluyor? Yani mikrofonda da problem yok. Evet, Alex Demet selam e, Fransa'dan demiş. Alex selam. Gülnaz abla merhaba. Hiç güzel değilsiniz. Niye böyle çirkinsiniz demiş. He, Nurettin Sümer şaka benim ablam demiş. Az önce sana aşkım dedi ya. He, o işte. Ne için? Aşkım dedi diye mi?
Ama evladım ben dünya öğretmeni.
Karama, Karamarslı. Karamarslı kim dedi onu? Bakın Reyhan Nurten Kayar.
Böyle bir bir boyalı çıraktı.
<laughs>
Evet.
Darkın Ayder. E, sağ olsun var olsun. Ablamız geçen geçen gün Mersin'de Susanoğlu'ndaydı. Yalan söylemesin oradan. Ben gördüm. Hakikaten de elinde tavuk vardı. E, sahilde hatta tavuk köf, şey, e, kebabı yapmak için uğraştılar. Zabıtalar kendilerini kovdular. <laughs> Vallahi öyledir. Ya bu avratlardan çekindim diyor. Ya bu ses kötü diyorlar. Vallahi seste bir şey yok. Nasıl kötü ben anlamadım. Yaktın beni Karazım'dan diyor. <laughs>
Yazsınlar bak.
Evet, evet.
Ne zaman gitti, ne zaman etti, ben
Murat Bozkurt, Sedat, e, Sedat abi Gilava mı o diyor.
Peki ne varsa geldiler.
Sedat Bey bacımızı kızdırma diyor. Abi ben bunu kızdırmazsam işim gücüm rast gitmiyor. Baksana abi bak. Bak.
Şey, spor şeyini de giymiş, sanki zanneder sporda geliyor Sedat.
Sporda, <laughs> sporda gelmiyor, gelmiyor.
Yaş olarak. Bana kağıt.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyenler.
Biraz okuyor.
Okuyacağım, okuyacağım.
E, okuyucu okuyucu diyorum. El belinden hiç okumuyor.
Hangi bölümde?
Elini önünde
<laughs> Biz biz e, ses kötü diyorlar. Ses neden kötü bilmiyorum. Aç ablam aç. Aç geri kapat ama. Gül- Gülnaz ablanın sesi çok kötü diyorlar. Zaten onu, o da kötü. Sıkıntı yok diyorlar. Ee, Almanya'dan selam Furkan, e, Ömer Furkan Şahin.
Ben kötü ne diyorum oğlum?
Aleykümselam. İlyas Tümer bacımıza layık e, bir plaj yaptıracağım demiş.
İnşallah öyle bir birisi beni gelip
Abi ben abi ben tavukçuyum. Gülnaz ablaya önümüzdeki hafta yirmi beş kilo tavuk göndereceğim.
İnşallah.
<laughs> Şimdi şimdi değerli izleyenler biz bir reklam çektik. <laughs> Şimdi biz bir reklam çektik. Değerli izleyenler, ben şöyle ayağa kalkayım da. Reklam da kasap reklamı. Reklam hepsi çektik, bitti. Şimdi ben e, Gülnaz abla yorulmasın, hani orada beklemesin diye ben yekene aşınlayıcım ya. Gülnaz abla orada beklemesin diye Gülnaz ablaya dedim ki Gülnaz ablaya beş kilo et verin, yollayın gitsin evine. Dur ki Gülnaz, Gül, Gülnaz bana ne desin diye. Allah senin dedi canını alsın. Ben dedim hatta ben bir şey mi yaptım ya? Ben kendi kendimi sorguluyorum diyorum ki o sırada. Ya diyorum ben ne hata yaptım? Ben ne ettim? Ne oldu Gülnaz abla dedim. Lan dedi ben beş kilo eti ne yapacağım dedi. Bana dedi beş kilo beş tane tavuk versin yeter bak. Nasıl abla? Ben orada diyemiyorum ki Gülnaz abla beş kilo eti al.
Orada canavar kesildi.
<laughs>
Diye bağırıyorum bana.
Tamam da beş tane tavuğu aldım da ben canavar kesilirim tabii. Sen
Yani şurada bir canlı tavukta kaynak edici suya katıldım.
tamam da ben
Yenmez bunlar
<laughs> Dur hele dur. Şimdi sen beş tane, beş kilo Allah Allah. Ne etmek? Şimdi sen beş kilo sese atsaydın var ya, şeye alsaydın beş kilo, kız gider onu satar, beş tane tavuk değil on beş tane tavuk aşınlardı. <laughs> Elin malı değildi, bizim malımızdı, hakkımızdı, hakkımızdı. Vallahi hakkımızdı. Ya.
Oturuyor yanımda oturuyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor.
<laughs> İyi akşamlar Meral Güneş, hoş geldin. Songül Akgül. Ee, güzel kardeşim selam demiş. Aleyküm selam. Ses çok iyi Sedat kardeş demiş. Abi vallahi bilmiyorum ki bugün sese taktınız. Ses niye böyle oldu ben de anlamadım. Şimdi canlı yayınımıza katılmak isteyen dostlarımız varsa eğer ben hemen şöyle bir tanesini davet edeyim. Eğer ee, gelirse, gelirse canlı yayınımıza teşvik ederse bilmiyorum artık. Olur mu olmaz mı?
Seven dostlarımız çok güzel, sevmiyor, çok az da ben seven dostlarım çok Allah.
Bilmiyorum artık olur mu olmaz mı? Ben bir tanesini davet ettim.
Olur olur.
Gelirse, gelmezse reddedildi. Evet, reddedildi. Başka birini davet edeceğim ama benim listemde olmanız lazım. Onun için davet edemiyorum. Ee, ses çok kötü diyorlar. Bugün sese taktınız vallahi. Gülnaz ablanın kötülüğünün yanında ses hiç bence. <laughs>
Niye kesin?
Senin sesin değil de yayının sesi kötü diyorlar. O zaman biz yayınımızı bitirelim değerli izleyenler. Çünkü e, çok mesaj aldık ses çok kötü diye. Ben de merak ettim niye kötü diye. Hadi bakalım. Bir el salla da bitirelim.
İyi akşamlar.